Subhaneke bir duadır. Ee, çok önemli bir duadır.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah. En güzel dua bu işte.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Namazlarımızın bile başında Subhaneke duası var. Subhaneke bir duadır. Ee, çok önemli bir duadır. Onun için e, Subhaneke Allahümme ve bihamdik yetebeyarak esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Bismillahirrahmanirrahim. İnne ateyna kel kevser fesalli rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter.
Sen de mi istiyorsun dua? Cenab-ı Allah cümle Müslümanlar kullarına yardım etsin inşallah. En güzel dua bu işte.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. En'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Amin.
Sizinle olsun. Sure. Ne bileyim Kevser okun, Nas okun, Felak okun. E, onu bırak artık. O da bende kalsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekullahu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.